Merhaba hobidaşlar. Bugün kefal avına devam edeceğiz. Meramız yine aynı yer. Buradan güzel verim elde ediyorum. Ee, bugün oğlum ve ben av yapacağız. Bu defa ben onu kameraya çekeceğim. Oğluma bu sistemle av yapmayı öğretmiştim. Herkese rastgele diyorum. Arkana bakarak at oğlum. Benim olta burada.
Ayşe geldi ha.
Ayşe'ye bakacağız. Gönder. Evet. Bu arada Ayşe bizim burada beslemiş olduğumuz serçemiz. Onu size biraz sonra yeniden göstereceğim. İlk oltamız suya atıldı. Umarım güzel bir balık alırız. Bakın şurada balıkları görebiliyoruz. Biraz yakınlaştırayım. Yavaş yavaş geriye doğru birazcık çek. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Vuruş gayet güzel şu anda. Çok erken davrandı oğlum. Evet. Acemilikten atlatacağız zamanla. Öğrenecek bu işi. İkinci deneyimimize başlıyoruz. Oltamızı attık. Ve bekliyoruz. Ufak ufak çek. Yavaş yavaş hareket ver onlara. Tamam. Ufak ufak hareket verdiğimiz takdirde arkadaşlar ekmeğin sanki suyun üzerinde dağılmış da dalga tarafından götürülüyormuş gibi izlenim vermesini sağlamamız gerekiyor bazen. O da balığı cezbeder. Evet, evet vuruşları alıyoruz şu anda. Bekle, sabret, sabret. İçine girmesini bekle oltanın.
Evet, aldık arkadaşlar. Yavaş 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 sabret. Sakin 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 sakin. Evet, yukarı doğru. Yukarı doğru kaldır yukarı balığı. Göster bana. Balığı bana göster. Evet. Aferin sana oğlum, öğreniyorsun.
Teşekkürler.
Rastgele de.
Rastgele herkese. Doğan kopartacağım ya da
Evet arkadaşlar, Ayşe de burada. Şimdi Ayşe'ye ekmek vereceğim. Al kızım. Bakın Ayşe böyle gelir alır. Korktu. İlk kez kameraya tutuyorum ya, bir şey var zannetti. Almıyor. Biraz sonra nasıl olsa gelir kendisi alır. Ben ona yine yuvarlak bir ekmek atayım. İkinci denememiz arkadaşlar maalesef yine erken çekti oğlum. Bol şans.
Acemilikten olabilir.
Yeni bir deneme daha yapıyoruz ve evet. Aldık balığımızı.
Ve kaçırdık maalesef.
Kaçtı mı?
Evet.
Ee, olsun, canı sağ olsun. Hadi bakayım çıkart.
Herkese rast gelsin.
Evet arkadaşlar, Ayşe geldi. Ayşe ekmek atacağım. Al kızım. Al bakayım. Ayşe oradan besleniyor ama kameradan korktu herhalde elimdeki şeyden. Al Ayşe. Evet. Al kızım, korkma. Evet, ürktü arkadaşlar. Elimde bir şey var sanıyor. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, yeni bir deneyim daha. Balık vuruşu da var. Evet, kaçırdık. Evet arkadaşlar, yeni bir deneme daha yapıyor oğlum. Umarım alır. Vuruş var. Arkadaki şamandıraya dikkat edeceğiz her zamanki gibi. Evet. Acele etme oğlum. Tamam. Bekle, sabret. Sabret. Bekle. Balık vuruyor, bırakıyor. Ufak muhtemelen. Tekrar geldi o sürü. Ve maalesef yine alamadık. Evet arkadaşlar, oğlum bir balık daha çekti. Balığımız fena değil. Rast gelsin.
Herkese.
Evet arkadaşlar, hava kararıyor. Oğlumla günün avının sonuna geldik diyelim. Çok fazla balık yakalayamadık. Ee, son atışımı yapacağım. Balık yakalarsam umarım siz de çekersiniz şimdi. Göreceksiniz videodan.
Arkadaşlar atış yaptık. Vuruş da var bir iki tane. Umarım yakalarız. Siz de videoda görürsünüz.
Tım.
Evet arkadaşlar aldık. Balığımızı aldık. Götürüyoruz. Bayağı hırçın bir balık. Genelde bu tip aksiyonları bize sarı kulak yaşatıyor. Bakalım. Evet. Balığımız bu arkadaşlar. Günün son avı olacak bu. Hepinize rast gelsin diliyorum.